Mimar Sinan'ın ustalık dönemi eseri sayılan Edirne'deki eserin ismi nedir? Birinci sorumuzu sizce kim bilemez? Bu sorumuzda önce Nuri Bey ve Şenur Hanım buraya ayrı ayrı cevaplarını yazıp bana verirlerse iyi olur. Alalım onları buraya koyalım, katlayalım şöyle. Şimdi yorumları almaya başlayalım. Şimdi Mimar Sinan'ı biliyoruz.
Evet.
Çok sayıda eseri var zaten. Sayılarını ben araştırırken baktım. Yani dört yüz küsur olması lazım toplam yaptığı bedestenlerinden camilerine. Ayasofya'nın e, bu, bu zamana gelmesine katkısı da büyük. Orada çünkü belli bir restorasyon da yapılıyor kendisinin kontrolünde. Mimar Sinan'ın Edirne'de bulunan benim ustalık eserim dediği bir eseri var.
Evet.
Bu eser, Halil abi sen de oraya bakın ama cevap yok orada. Ha.
<laughs> Benim de gözüm orada ama.
Aynen, aynen. Kim bilemez?
Ertuğrul Bey diyorum.
Evet, Ertuğrul Bey diyorsunuz. Evet.
Cumali Bey İstanbul'da yaşadığı için onun bilebileceğini düşünüyorum. Biraz daha hani gençlerin de bilebileceğini düşündüğüm için ben Halil Bey olabilir diyorum kendi düşüncem.
Halil Bey, Selin Hanım.
Bilemez diyorum yani.
Sizce kim bilemez?
Ee, ilgi alanı belki Didem Hanım'ın olmayabilir.
Evet.
Yani ya da birisini tercih
Didem Hanım bayağı bir gizlendi Halil Bey'in arkasında da bir yerde görülüyor Didem Hanım yani.
Çok okuyan biri olduğum için inşallah bilebilirim.
Evet, buradan Didem Hanım hemen bir ayar verdi yani herkese. Aman bak.
Ama çok özgüvenli görmediğim için ben de Didem Hanım demek istiyorum.
Halil Bey'e bakalım. Halil Bey'in fikri. Halil Bey oradan seçmeyeceksiniz ha, burada bak.
Herkes bilir. Herkes bilir. Şimdi bilemeyeni seçeceğiz ama herkes bilir. Nasıl yapacağız bilmiyorum.
Herkes bilir ama şimdi yani gençler mesela bilebilirler mi sizce?
Ertuğrul Bey diyeyim.
Ertuğrul Bey diyorsunuz.
Evet.
Tam bu kesin kararınızı birazdan tekrar alacağız.
Tamam.
Ertuğrul Bey'in fikrini alalım ve Cumali Bey'in fikrini alalım sonradan. Bunlar fikirler sadece. Evet.
Ben kimi diyeyim? O zaman Halil abi diyeyim ben de. Ne diyeyim artık?
He. Yani Z kuşağıyla şey olmaz ha. Şakalaşma olmaz Halil Bey. Öyle Z kuşağı tehlikelidir yani.
Aslında masayı ittifakı kurmamız lazım. Karşı masadan söylememiz lazım.
İki takım halinde.
Tabii yani.
Sağ takım, sol takım gibi.
Aynen. Ben önce Cem Bey diyeyim.
Cem Bey.
Daha sonra oradan...
Sağ bir uçtan bir uca bir
Bir uçtan bir uca değil.
Evet, köprü diyelim. Şimdi artık kararları alıyorum. Cem Bey, sizden başlayalım. Kim bilemez? Kesin karar.
Didem Hanım demek istiyorum.
Bu arada herkes bana e, bir şey kurmuş gibime geldi ama <laughs> yanlış anlaşılmasın.
Selin Hanım, sizce kim bilemez?
Hmm.
Cem Bey Didem Hanım dedi. Bir oy
Didem Hanım beni ikna etti.
ikna etti. Yani Cem Bey'i olaya karıştırdı, şimdi de geri çekiliyor.
Ee, Nuri Bey bilemez.
Nuri Bey diyor ki beni niye sallıyorsunuz? Başka adam yok mu burada diyor. <laughs> Haklı yani, burada sekiz kişi var. Niye Nuri yani? Evet, acaba kağıtta, şimdi Şenur Hanım'ın yazdığı kağıtta Didem Hanım mı yazıyor? Ertuğrul Bey mi yazıyor? İkisinin arasında kaldık. Biz bakalım ne çıkacak.
Ertuğrul Bey.
Ertuğrul Bey.
Ee, Şenur Hanım'dı galiba değil mi? Evet. Şenur Hanım, ben de bir Başak Burcu olarak biraz baskıcı olabiliyoruz bu tür durumlarda. Ee, ben Cem Bey bilemez diyorum.
Sizce kim bilemez?
Cem Bey.
Cem Bey bilemez dediniz.
Halil abi diyorum ben. Halil abiyle güzel bilendik biz ama inşallah dostluğumuz daim olur.
Ben yine aynı fikirdeyim. Bir uçtan bir uca Cem Bey.
Şu anda oyları söyleyeyim size. Bir Didem Hanım, bir Ertuğrul Bey, bir Nuri Bey, bir Halil Bey'in oyları var. Bir de Cem Bey'in iki oyu var. Şu an öndesiniz Cem Bey. Şimdi kağıtlara bakalım. Bir oy Halil Bey'e çıktı. Halil Bey, Nuri Bey yazdı herhalde. Halil Bey bak adını söyle ben yazdım diyor. Diğer oy da Didem Hanım'a çıktı. Şimdi Didem Hanım'ın oyu iki oldu. Halil Bey'in oyu iki oldu. Cem Bey'in oyu iki oldu. Hemen hızlı bir oylama yapacağız. Halil Bey. Halil Bey? <laughs> Hala Ufka, yani Ufka öyle bir baktı ki ben var ya dedim hala, hala şu an bir şeyler görüyor orada. Şimdi siz iki oy oldunuz.
İki oy.
Didem Hanım iki oy oldu. Cem Bey de iki oy oldu.
Evet.
Şimdi bir oylama yapacağız. Ertuğrul Bey'den başlayalım. Üç kişiden birini söyle Ertuğrul Bey.
Cem abi söylüyorum.
Ben yine aynı fikirdeyim.
Cem Bey iki oldu. Buradan devam edelim. Selin Hanım.
Halil Bey olsun.
Halil Bey bir oy oldu.
Didem Hanım'dan devam edeyim ben.
Halil Bey mi Cem Bey mi? Sizce kim bilemez?
Ha, Halil Bey diyeyim e, çünkü Cem yanımda. <laughs> Ne lazım?
Yani Halil Bey diyeyim derken sesi titriyor ya. Sesi titriyor. Ya öyle desem diye. Şenur Hanım.
Cem Bey diyeyim.
Cem Bey. Arkadaşlar beraberlik çıkarmayın. Ben de bak ben de zor durumda kalıyorum. Üçüncü oylamayı yapayım. Yazı tura gideceğim en son.
Ben hala Ha- Halil Bey diyorum.
Halil Bey iki oldu.
Evet Halil Bey.
Cem Bey diyorum ben.
Cem Bey kaç oldu?
Bir.
İki. İki oldu. İki iki şu anda. Şu an iki iki oldu durum.
Cem abi diyorum ben.
Baştan beri Cem Bey diyorsunuz zaten. Üç iki oldu.
Öyle öyle bitirelim.
Cem Bey oldu dört.
Cem Bey, öyle
Cem Bey soru size geliyor. Hayırlı uğurlu olsun. Şimdi hazır mısınız?
Selimiye Camii diyorum. Şıkları duymadan.
Evet. Dört, <laughs> dört kişiden biri gidecek. Kimi söylersiniz cevap doğruysa?
Şennur ablayı söylemeyeceğim. İlk seferde elenmesin bu sefer.
Evet. <laughs> Şennur Hanım nasıl rahatladı var ya şu anda. O biçim yani.
Ya tecrübeli birini eleyeceğim. Öyle söyleyeyim.
Evet.
Tecrübeli birini elerim.
Tecrübeli birini elersiniz. Burada en tecrübeli bilmiyorum Cumali Bey mi? <laughs> Halil abi eleyemez şu anda. Tabii oy verenlerden biri. Ama şıkları okuyorum ben de. Sizden bir cevap almak zorundayım.
Dinliyorum.
Bu arada seyircilerimiz nasıl? Güzel gidiyor mu yarışma? Güzel gidiyor mu? Tamam. Bir alkış alalım o zaman.
Bunları ben mi düşüneceğim? Alkışı ben mi düşüneceğim? Sen hemen arada... Aynen. Soru geliyor. Mimar Sinan'ın ustalık dönemi eseri sayılan Edirne'deki eserin ismi nedir? A. Süleymaniye Camisi, Tarihi Edirne Vilayet Binası, Selimiye Camisi, Haseki Külliyesi.
Selimiye Camisi diyorum.
Cevabınız net mi?
Net.
Siz bu soruyu biliyorsunuz yani.
Evet.
Biliyormuş. Yapacak bir şey yok. Yani Cem Bey'in şakası yok. <laughs> Arkadaşlar. Şimdi Cem Bey için bir şiir falan okumak isterseniz okuyun yani. Yani şiir okuyacağım diyen olabilir, şarkı söyleyeceğim, bir, bir şey ısmarlayacağım diyen olabilir.
Direktman Cem Bey söylememin sebebi zaten e, dostluklar kavgayla başlar ya.
Evet.
Hani kavga demeyelim de onun, onun ismini söylememdeki sebep oydu zaten.
Evet.
Yani ilk önce öyle başlasın, sonra tatlıya bağlarız.
Evet, şu an yani bir aranızda bir elektrik olduğu gibi
Yani
Evet.
düşünüyorsunuz. Oldu değil mi?
Oldu oldu. Ben etkilendim.
Peki Ertuğrul Bey, siz ne dersiniz?
artık e, birbirimizi en net gören iki kişiyiz şu anda.
Evet.
Kesinlikle.
Evet.
Evet. Zaten Cumali abim de göz direkt bana kaydığı için söyledi diye düşünüyorum ben de.
Aynen.
Didem'le biz kaldık o zaman. İkimizden biri.
Onu boş ver. Sen ikna edecek bir şeyler söyle. Gideceksin şimdi.
Ben ilk defa geliyorum bize acı, biraz acı abi biraz.
<laughs> Didem Hanım ne söyler?
<laughs> Ben masumum. Biraz daha devam edelim.
Didem Hanım ne söyler?
Ya şimdi ilk olduğumuz için her yarışmada oyuncular illaki bir heyecandan e, eleniyor.
Evet.
Yani e, hak eden kazansın diyorum ben. Her zaman hak edeni de şimdiye kadar yirmi iki yirmi üç yaşına gireceğiz.
Evet.
Yani her zaman e, şimdiye kadar girdiğimiz sınavlarda da kazananları da kutladık.
Evet.
Kazananı da kutluyorum şimdiden.
Ee, Ertuğrul Bey demek istiyorum.
Ertuğrul Bey'e bir alkış.